Merhaba arkadaşlar, bugün para kasma yöntemini göstereceğim size. Para kasmanın kolay yolunu soruyorlar. Tabii ki istiridye açacağız. 1000 tane istiridye aldım buraya. Hiç uzatmadan başlayayım açmaya. Çünkü çok uzun sürüyor. Şimdi bu oyunda ben tam bu oyuna 3 günde falan, 3 günde bütün itemlerimi dizdim. Sadece bilezik kaldı. Serverda biliyorsunuz bilezik çok pahalı. Artı sıfırları 1T falan şimdi düşmüştür. İstiridye açarak parayı bulabilirsiniz. En kolay yolu istiridye açmak. Hızlı hızlı açalım. 30, 20. İnternet gitti lan oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada bu kanalımız yavaş yavaş gelişiyor. 8 abone olduk. <laughs> Çok gelişmiş Allah'a şükür, 8 abone. O kırmızı inci geçti oradan, gördük. Kırmızı inci. Hadi hadi bismillah. Bunda makro falan oluyor ya aslında. Hıp hızlı açma taktikleri var da siz onları bulursunuz. Hadi. Açıl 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 açıl. 400 tane açtık. İnşallah iyi şey çıkmıştır. İstiridye çok pahalı falan demeyin çünkü ben 250 M verdim 1000 tane için. Markette satılıyor zaten, gidip alabilirsiniz. Çok iyi para kasılıyor. Mesela şimdi 250 verdim ya. En sonunda bakacağız kaç para kazandık diye. Ne oluyor lan yukarıda? O mouse'un sesi de çok iyi. Hadi oğlum bit ya, bu ne oğlum? O çıkıyor. Kırmızı inci çıktı. Ne oluyor lan? Hadi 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 hadi. Beyaz inciler 10 M. Kırmızı inciler 20 M falan olmuş. Oyuna kaç gündür girmiyorum. Artmış piyasası ya. Kırmızı inci. 20 M falansa çok iyi para kazandık şu an. 2-3 tane gördüm alttan geçtiğini. Hadi az kaldı hadi. Son 200.
Biraz köye inelim lan giderken. Niye hep burada duruyoruz? Hadi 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 hadi. Bu 100 istiridye'den bir tane kırmızı inci çıksa köşeye döndük. Hadi hadi hadi. Hiçbir şey çıkmıyor lan. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkacak çıkacak çıkacak. Çıktı mı? Nah çıktı. Hadi heyecanlan geliyor. Bakıyoruz hadi. Hadi bismillah. Bu ne yapıyor lan burada? Size bunlar neden burada olduğunu söyleyeyim. Bunlar GM'ler bunları buraya bırakıyor. Biz gelip skill deneyelim diye. Bu önemli bilgiden sonra ve o an geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. 11 tane kırmızı inci. Tamam. Tanesi 20M desek hiç olmadı. 15M diyelim dur. Matematiğim çok iyidir. Hesap makinesi. 15. 15'ten de çok ucuz ya. 20'den millet alıyor. 15 çarpı 11. 165M. Köşeyi döndük. 20M'den satacağım zaten bunları. 240M falan oluyor herhalde. 20M'den satınca evet 240M. Ben istiridyeleri tam kaça almıştım? 290M falan almıştım. 250 almıştım. Oha! 52 tane beyaz inci. 38 tane mavi inci. Tamamen zenginim. Bakın 300M verdim. Hesap makinesi nereye gitti lan? 50 tane 52 tane 52 çarpı beyaz inci kaçtı? 10M desek. Yine 5 10M'den satarım da. Diyelim. 500M. 500M sadece beyazdan çıkmış. C yapalım. Mavi inciler 5M'den satılıyor. Daha ucuzları da var. 3M'den koyuyorlar. 38 190. Şimdi C 190 artı kaç demiştik? 240M de kırmızı incilere gitsin. 520M beyaz inci. Toplam 950M. 950M karımız oldu. 300M'den 950M yaptık. İşte bu oyunun taktiği budur. 950M'imizi aldık. Şuradan deri çizme, cennetin gözü kolye. Ne isterseniz alabilirsiniz buradan. Parayı bulduk ya, işte budur. İşte sadece bir iki gününüzü ayırın şuna. Bütün çarı dizersiniz.
Bakın. Şaman 36 level. Diyorsunuz ki niye ezik şeyleri kesiyorsunuz? Serverda iyi adam yok ki. Çok az insan var bak. 88 level geldi VS'de. Bu bana tek atar. Ben de şuna tek atarım. Atamadık bile. Ne boktan çarmış ya. Ne oluyor lan? Herkes savunma mı dizmiş? Oha, oha. Ne yapıyor lan bu? Oğlum, oyuna girmeye girmeye neler olmuş lan? Server'ın en güçlüsü bendim. En boktan olmuş. Ne oluyor lan? PM'ler geliyor. Bakarız ondan sonra. Neyse, bugünlük videonun da sonuna gelelim. 300 250 M verip 950 M'imizi aldık. İşte oyunun taktiği budur. Gidin herkese yayın. Herkese. Herkes itemlerini dizsin. Hadi görüşürüz.